Merhaba arkadaşlar. Bugün Murat kankamla her zamanki aktivitemizi gerçekleştireceğiz. Satranç oynayacağız.
Ağlama seansı.
Murat, kendini tanıtmak ister misin? Yoksa gerek yoksa direkt başlayabiliriz.
Kendim çok da gerek yok bence ya.
Tamam. İlk hamle benim mi?
Tabii beyazların. Buyurun beyefendi.
O zaman bir dakika. Şöyle yapayım ve başlangıç yapayım. Çoban matı yapacak falan. <laughs>
Hemen kestim bak.
Oğlum çok salak başlangıç yapacağım ben kesin. Sonra
Ulan hep aynı şey diyorsun, ondan sonra yok benim vezirimi yeme.
çok seri oynuyoruz. Ben ne zaman bu kadar seri oynasam ilk veziri kaptırırım. <laughs> Olmazsa. Ne yapacaksın lan, buraya gelip kale şah mı diyeceksin?
Olmuyormuş ya ama <laughs> yaptıktan sonra fark ettim.
He?
Olmuyormuş ki. Yaptıktan sonra fark ettim. <clears throat> Neyse. Böyle şeyler.
Allah Allah. Düşünmek için vaktim var. Sagopa'nın bir şarkısı vardı, bilir misin?
Düşünmek için vaktim var diye bilirim.
Evet. Söylememize gerek var mı kardeşim? At istiyorum falan. <laughs> Murat at istiyorum. Hadi hadi sen geri bas. Hadi hadi geri bas, geri bas.
Hayırdır kardeşim, sorun ne yani?
Aynen. Burada arıza benim. Oyunu sola kuruyorum kardeşim. <laughs> Aptal şey geyikleri.
Ben niye sıkıştım ki burada, ben anlamadım ya.
<laughs>
Durduk yere kendi kendimi sıkıştırdım. <clears throat>
Senin var böyle bir tavrın var ya. Sen durduk yere kendini sıkıştırıyorsun.
Şimdi birazdan mevzu şanlarım.
Bir dakika.
Bu çocuk neyine güveniyor? <laughs> Dun. Allah Allah. Niye?
Gizli bilgiler.
Işıldama oğlum, ne ışıldıyorsun? Şimdi dur şimdi. Yaptım.
Bir düşün ben acaba neden böyle bir hamle yaptım diye. Yanlış anlama kardeşim, 5 hamle ilerisini gördüğüm için.
He, o zaman 7 hamle daha düşündüğümü bana ulaşırsın.
<laughs> Uf. Oyun biterdi lan.
Şimdi yap. Dur bir dakika oğlum, dur. Bir hamle sonrasını görmüyorum dur. <laughs> Kendi yapacağım hamleyi bilmiyorum ki seninkini bileyim. Şimdi yaptım. Yersin. Tamam. <laughs> Gayet iyi bir başlangıç.
Yerdim. De.
Ne oldu? Korktun mu? Onu yemek göt ister kardeşim, göt. Var mı sende?
Bir kontrol edeceğim şimdi. <laughs> Şöyle bir çek edip geliyorum.
Biz bunu bir de zamanlı oynuyorduk. Gerçi zamanlı olduğumuzda ben... Ne oluyor oğlum?
Şu bir. <laughs> Şu bir kardeşim, bir saniye dur bir.
<laughs> Allah Allah. Orada action var. Sen niye böyle salak bir şey yaptın amına koyayım?
At sevmiyorum ben ya, o yüzden. Ananı sikeyim, ben sonradan gördüm ama.
O zaman atları da vururlar çünkü kardeşim. Niye atı verdik sen durduk yere bana? Bir piyon için değer miydi kardeşim? Sen onu söyle.
Biraz odaklanmam lazım, dur bir saniye, şu an şey yapma.
Bir de neyse.
Niye verdim ben onu ya? Yemin ediyorum şu an çöktüm ben. Artık kopan kopsun. Avans vermek iyidir bazen.
Dur kardeşim ya pardon. Sen dur lan, sen ölme dur.
Dur kardeşim geçme.
Şah falan yani.
Yemin ediyorum yıkıldım bak şu an, harbi söylüyorum ya.
Oğlum bir ata yıkıldıysan yani veziri verince ne yapmayı düşünüyorsun?
Doğru, atla ben çok iyi oynuyordum da o yüzden.
Atları da vururlar kardeşim.
Nasıl böyle bir şey oldu ya? Nasıl olabilir böyle? Aklım durdu.
Aklım başımda değil ki. Harbiden fil hakikaten düştü be. <laughs> Kanka al versene onu.
Oğlum deplasmandayız değil mi böyle yapıyorsun? <laughs> İnsan bir şanslanır.
<laughs> Sebebini bilmiyorum. Evet biraz da müzik. Bize nazar. Ne oluyor lan içeride? Değdi inan.
Şah. Şah olduğunu söylemeden mat edemiyoruz değil mi? İlla şah dememiz lazım.
İlla söylemen lazım ha.
Tut iki yan çek. Şah. Bak ben böyle hamleler yapıyorum. Sonra var ya kesin veziri kaptırıyorum yani. Neden bilmiyorum. Ne demek galiba bu?
Geliyorum işte oraya doğru.
Şah.
Az önce bu neredeydi ha?
<laughs> Aman aman nereye geldik bir anda.
<laughs> Az önce o neredeydi?
Şurada kanka, şuraya çektim.
Ha, aslında vezir takası yapsam olacakmış da.
Salak nasıl yapacaksın onu?
Bilmiyoruz da. Benimki seninkini görüyor ya.
Oğlum hamle sırası bende ya.
<laughs> Hayır, sen onu ilk getirdiğinde orada.
Oha yani vezir ham kardeşim böyle olmaz ki ya.
Aa gerçi doğru, şah vardı. Tamam bir saniye ya. Kızma ya. Ayıp ediyorsun abi.
Keşke ikinci oyunu çekseydik ya.
Ta oraya.
<laughs> Yani ilk oyun.
Vallahi olmadı yemin. Hadi bunu saymayalım. <laughs> Bunu saymayalım, sıfırdan başlayalım.
Şah çekersem oraya gidemezsin. Buraya gidemezsin. Buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Önünü kapatabilirsin. Önünü kapattıktan sonra bir daha aşağı çekerim. Oraya gidebilirsin. Bir daha aşağı çekerim. Bu iş biter. Şah. Gördün mü lan kaç hamle sonrasını görüyorum.
O kadar çıkarmayacakmışız ileri ya.
<laughs> Oğlum zaten şahın ne işi var oğlum?
<laughs> O kadar gerek yokmuş. Ona o kadar.
Oyunun ortasında şahın ne işi var kardeşim?
<laughs>
Böyle oyun mu oynanır diye.
Oğlum nereye gidiyoruz lan? Gidecek yere yok. Ben mat oldum. Şu an bir hesaplıyorum ufak tefek şöyle.
Önünü kapatabiliyor şu anda.
Yani sadece tek hamle var. Onun dışında yok. Oraya gidemiyoruz, oraya gidemiyoruz.
Şu
Kapatsam da bir mantığı yok ki onun.
an tabii oyunun şeyine ben bakıyorum. İnceliyorum.
Sen incinmişsin.
Fizibilitesini yapıyorum yani. Oyunda iki hamlem var galiba. Yani benim yaptığım tahmine göre iki hamle sonra sen mat oluyorsun. Kaç dakika olmuş oyuna başladı?
Oğlum öyle de deme lan. <laughs> Öyle de deme.
<laughs> 8-9. dakika doğru gidiyor kardeşim oyunda şu anda. Hadi Murat oğlum.
Yok oğlum yok, al işte.
Şah.
Bir dakika, ben burada ne yapıyordum lan? Hı, şöyle. Şah. Galiba mat. Ha yok, mat değil. Ha mat. Evet mat.
Mat lan mat.
Mat. Yo mat değil. Gidecek yerim var. İşte yanlış hesaplama yapmışız ya. Bazen böyle şeyler olur. Hı.
Şimdi kral geri dönüyor, izle.
Kralın dönüşünü mü izleyeyim? Şah çekerim. Oraya gidemezsin. Oraya gidemezsin. Buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Buraya gelemezsin. Mat olur. Şah. Mat. Müsaade mat. Önünü kapatamıyorsun. Yiyemem mat. İstersen bak. Şş, dur oğlum dur, ne yapıyorsun?
Bir daha düşüneyim şöyle bir.
Dur tamam kardeşim, kamerayı vurma tamam.
Dur lan dur, tamam vermem. Oğlum harbiden mat lan.
Oğlum tam oyun mat olacak, kameranın açısını bozdun amına koyayım ya.
Anasını satayım böyle bir şey. <laughs>
Tamam mat oldu biliyorsan yeni oyuna başla.
Gördün mü sinirden mikrofonum düştü.
<laughs>
Kabul kabul, hadi hadi.
Eyvallah. O zaman şunu devireyim de.